Antalya Sahil Güvenlik Komutanlığı ekiplerinin denize sürüklenen yatın içerisinde iki çocuk bulunduğunu, denize giren anne ve babasının ise gözden kaybolduğu ihbarı üzerine yapılan tatbikatta nefes kesen kurtarma anları gerçeğini aratmadı. Dünyanın ve Türkiye'nin en önemli turizm destinasyonlarından Antalya'yı her yıl milyonlarca turist ziyaret ediyor. Önemli bir gemi ticaretinin yer aldığı kentte mavi vatan güvenliği, emniyeti, asayişi ve kamu düzenini sağlamak, korumak ve kollamak, suç işlenmesini önlemekle görevli Sahil Güvenlik Komutanlığı, arama kurtarma faaliyetlerini de başarıyla icra ediyor. Bu çerçevede yedi yirmi dört her türlü göreve hazır olan sahil güvenlik deniz ve hava unsurları eğitimlerine ise aralıksız devam ediyor. Senaryo gereği gerçekleştirilen eğitimde sahil güvenliğe Konyaaltı ilçesi Çaltıcak Balıkçı Barınağı'nda sabah saatlerinde denize açılan on metrelik özel yatın Sıçan Adası güneydoğusuna doğru sürüklendiği, yatın içerisinde iki çocuk bulunduğu, denize giren anne ve babanın ise gözden kaybolduğu ihbarı yapıldı. İhbarın ardından belirlenen adrese hızlı hareket eden T C S G otuz üç gemisi sürüklenen tekneyi emniyete alıp iki çocuğu kurtardı. Denizde kayıp durumda olan iki kişiye ise ulaşılamadığı bilgisini tatbikatın yürütücüsü konumundaki T C S G yetmiş gemisine telsizle bildirildi. T C S G yetmiş gemisiyle birlikte olayın gerçekleştiği koordinatlara iki sahil güvenlik gemisi, bir sahil güvenlik kontrol botu, bir sahil güvenlik dalış timi kısa sürede ulaştı ve hava unsuru helikopterden de destek istendi. Sahil güvenlik helikopteri Sıçan Adası'nın üç mil güneyinde iki şahsın deniz yüzeyinde olduğunu tespit etti. Aralarında yaklaşık beş yüz metre mesafe bulunan şahıslardan biri insansız can kurtarma aracı yardımıyla sahil güvenlik dalış timi tarafından bota alındı. Sahil güvenlik kontrol botuna alınan şahıs balıkçı barınağında bekleyen sağlık ekiplerine sevk edildi. Diğer şahsın denizden kurtarılması için helikopterden bir yüzücü kurtarıcı personel denize atladı. Emniyete alınan şahıs helikopterden sarkıtılan kurtarma sepetine alınarak yukarı çekildi. Helikopter birinci yerinde olan şahsı Sahil Güvenlik Grup Komutanlığı'ndaki pistte bekleyen sağlık ekiplerine ulaştırdı. Kontrol altına alınan yatsa T C S G yetmiş tarafından yedeklenerek barınağa intikal ettirildi. Gerçeği aratmayan arama kurtarma eğitimi yaklaşık yirmi dakika gibi kısa bir sürede tamamlandı. Eğitimi başarıyla tamamlayan sahil güvenlik ekipleri daha sonra görev yerlerine geri döndü.